Şu beni aralıklar ilgilendiriyor öncelikle, değil mi? Parçalı fonksiyon sorularında. Şu aralığa baktığım zaman 2'den küçük sayılar mı?
1.
Neler?
1, 0, eksi
1, 0, eksi 1, eksi 2 deyip sonsuza kadar gidiyor. Şu aralığı söyleyin bana.
2,
2, 3, 4.
3, 4,
Başka bir sayı gelemez. Bu aralık peki?
5,
5 ve 5'ten büyük sayılar.
6, 7.
Sonsuza kadar gider. Şimdi F0, bu kırmızıyla yazdığım hangisinde F0 var? Şu aralıkta. O zaman şu fonksiyonu kullanıyorum, değil mi? F0 dediğim zaman buraya artık x gördüğüm yere 0 yazdım. 0 artı 1'den
1.
1. Geldim. Geldim. 2. 2 hangi aralıkta?
5x eksi 2'de.
Şurada mı?
Evet.
Geldim. X gördüğüm yere 2 yazıyorum.
5 çarpı 2 eksi 2.
Eksi 2 mi orası?
Evet.
Tamam. 5 kere 2 eksi 2 8.
10, 8,
Tamam. F4'e bak. 4 hangi aralıkta?
5x eksi 2.
Burada. Geldim. 5 çarpı 4 eksi 2 mi dedim?
18.
5 kere 4 20. 2 çıkardım 18. Buraya kadar sıkıntı var mı? Geldim F6'yı bulalım. F6 artık hangisinde? Şu en sonuncuda mı?
3x eksi
6 kere 3 eksi 1 mi?
17.
18'den 1 çıktı 17. Bak şimdi burayı 1 buldum. Artı. Burayı 8 buldum. F4'ü 18 buldum. Eksi. F6'yı da 17 mi buldum? Şöyle yapalım. Topla bunları. 18 artı 1.
19.
19'dan 17 çıktı.
2.
2. 2 ile 8'i topladın.
11.
<laughs> 2 ile 8'i topladın.
10.
10. Cevap bu kadar. Parçalı fonksiyon sorusu kolay değil mi? Tamam.